TOKİ hakikaten çok önemli bir kurum. Onun önemi son depremlerle birlikte bir kez daha ön plana çıktı. Çok iş yapan bir kurum ve çok iş yapan bir kurumun zaman zaman eleştirilmesi de çok doğal bir şey. Bu anlamda hakkaniyete uygun eleştiriler yapmak, hakkaniyete uygun değerlendirmeler yapmak kurumlarımızın daha iyi bir noktaya taşınması, eksiklerinin giderilmesi ve memlekete daha iyi hizmet edebilme anlamında hakkaniyete uygun değerlendirmeler yapmak çok çok önemli.
Geçmedi bir aklıma geldi. Ne soracağım? Çıkalım mı abi?
Bu anlamda daha önce de bir konuşmamda ifade ettim. Buradaki komisyonumuzun kurumlarımızla alakalı hakkaniyete uygun ve o kurumun şahsında değerlendirmeler yapmaları çok çok önemlidir. TOKİ ile alakalı öncelikle tebriklerimi ifade edeyim.
Buraları yıktık, yaptık, şura kaldı.
Son depremde de zaten anlaşıldı, daha önceki depremlerde de anlaşıldı. Hakikaten binaları çok sağlam ve zarar görmediler. Bu Türkiye için çok önemli bir şey.
Bir de vagoncu burada meloncu kalsın, ne yapacağım?
Bu güzel çalışmaların devam etmesi de çok önemli. Ama elbette ki bir iki hususu da söylemekten de geri e, durmayacağım.
Şehrin tam merkezi.
Bu kadar değerli çalışmalar yapan bir kurumun bu şekilde gölgede kalmasını ben doğrusu içime sindiremiyorum.
Şimdi ben görmedim derim bu konuşun orası.
İskelet anlamında, temel anlamında, kaba inşaat anlamında çok sağlam binalar yapar. Ama mesele iç işçilik diye tabir ettiğimiz, işte sıvası, boyası, patısı, elektriği tesisattan noktasına geldiği zaman çok ciddi eksikler ve sıkıntılar gelir.
Burası, burası yani yorum vallahi
Bu eksiklikler TOKİ'nin genel bütün çalışmalarına gölge düşürebiliyor.
on beş dakika
Bu anlamda bu kadar güzel çalışmaların böyle basit meseleler nedeniyle gölgelenmemesini temenni ediyorum.
değil mi?
Bunun dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı?
Bazı vekil arkadaşlarımız ifade ettiler. Bir iki lokal yerde bazı firmaların sahte işler yaparak ya da e, iddia olarak söylüyorum.
Diyanet'in
Kurumların ismini de söylemiyorum, firmaların ismini de söylemiyorum.
ikinci yok.
İşlerinin sağlam olmaması bütün yine TOKİ kurumunun tamamına gölge düşürebiliyor. Bu anlamda firmaların karnesinin tutulması sadece iş teslimi anlamında değil, sağlam iş yapma, erken bitirme, memnuniyet anlamında da firmaların karnelerinin tutulması, bu karnelerin göz önünde tutularak sonraki iş dağıtımlarında bu firmaların muhakkak bu durumların göz önünde tutularak değerlendirme yapılmasını temenni ediyorum.